Evet, yani karantinadayız. Okullar kapalı. Hepimiz apar topar online eğitime geçtik. Hepimiz hazırlıksızdık. Hepimiz şaşkınız. Dolayısıyla şimdi anlatacaklarım sadece benim dersimle ilgili değil. Tüm hocaların tüm online dersleri için geçerli bir rehber aslına bakarsanız. Ee, gerçi ben bunların bir kısmını daha önce derslerde söyledim ama burada böyle kısa bir video yapmak daha faydalı olacak sanırım. Ee, şimdi hepiniz okulun açtığı sistemler üzerinde dersleri takip ediyorsunuz. Ee, göreviniz her gün o sistemi açıp kontrol etmek. Yani bugün oraya yeni bir şey yüklenmiş mi? Acaba yeni bir şey var mı? Buna bakmak her gün. Sadece birkaç dakikanızı alabilecek bir şey bu. Dolayısıyla her gün sistemi açıp kontrol etmeniz lazım. Bu sizin sorumluluğunuz. Ee, bu sistemler eğitim amaçlı kullanılan ciddi programlar. Orada yapılan açıklamaları izlemeniz gerekiyor. Ee, eğer bu açıklamaları izlemez ve hocanıza tekrar tekrar aynı şeyi sorarsanız ayıp etmiş olursunuz. Dersi düzenli takip edip konuları son dakikaya bırakmayın. Tüm derslerin kayıtlı olması sizler için büyük bir avantaj. Ayrıca teknik detaylara çok fazla kafanızı takmayın. Yani şekil özden önemli değil ama siz öyleymiş gibi de davranıyorsunuz. Şimdi dersler internet üzerinden olduğu için örneğin değerlendirme de internet üzerinden. Ee, şimdi bu değerlendirme test mi olacak, klasik mi olacak, ödev mi olacak bu fark etmez. Bu değerlendirmelerin amacı bilginizi ölçmek. Soru sayısı, süre, puanlama gibi teknik detaylar hocanın meselesi. Mesela on günde yapılacak bir ödev verilmiş veya on dakikalık sınav verilmiş. Verilen sürede verilen görevi gerektiği şekilde yapıp yapmadığınız önemli. Değerlendirmenin işleyişine dair teknik özellikler sizin için üzerinde düşünülecek bir mesele değil. Bu değerlendirmenin nasıl yapılacağına dair sizin bilmeniz gerekenler dersin işlendiği internet programı üzerinden önceden duyurulur zaten. Yani mesela hoca der ki test yapacağım der. E böyle bir açıklama yaptıysa eğer sistem üzerinden dönüp o hocaya hocam test sınav mı, kaç soru kaç dakika diye sormak ayıp. Sonra üniversitede ilköğretim gibi tek bir kitap üzerinden böyle başlık başlık ünite ünite gidilmez. Yani öyle olsa burada bize ne gerek var? Verelim kitapları, oturun evde kendi başınıza eğitim görün. Bilişim çağındayız. Bilgiye ulaşmamak mümkün değil artık. Yani bilgiye ulaşamadığım gibi bir probleminiz olamaz. İnternetten tonla kaynağa ulaşabilirsiniz. Hangi konuyu çalışıyorsanız olun, onunla ilgili mutlaka çok sayıda makale, kitap, yazı bulursunuz arkadaşlar. Olmadı bazı kitapların sayfalarını fotoğraf çekip kendi aranızda paylaşabilirsiniz. Böyle bir dijital paylaşım platformu kendi aranızda ulaşabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Ben mesela kimi lazım kitapların fotoğraflarını çekip yanımda taşıyorum. Yani artık bu devirde ben duymadım, ben görmedim, benim haberim yok, ben bilmiyorum diye mazeret olmaz. Tüm bunlardan sonra sormanız gereken eğer bir soru varsa kendinizi yazılı olarak iyi ifade edebilmeniz lazım.
Öncelikle kimsiniz, konu ne, nereden, neyi, niye, nasıl, niçin istiyorsunuz? Bunları anlatmanız lazım. Yazım kurallarına önem göstermeniz lazım. Eğer bir talepte bulunuyorsanız, yani bir şey istiyorsanız bunu istemeye hakkınız var mı acaba? Yani zahmet edip ilgili mevzuatı okudunuz mu? Çoğunuz fakülte yönetmeliğini okumuyor ya da üniversitenin duyurularını takip etmiyor. Bir şey soracak veya isteyecek olursanız, yani bunun bilinçli bir şekilde yapılması lazım. Yazılı iletişim yüz yüze iletişimden biraz farklı. İyi düşünüp iyi ifade edin kendinizi. Soru sorduğunuz kişiyle biraz empati kurup e, alabileceğiniz muhtemel cevapları düşünün. Şimdi siz öğrenci olarak bir hocaya bir soru yazıyorsunuz. Hoca sizin gibi bin kişiye cevap veriyor. Ne kendinizi ne de başkasını yormayın. Kimsenin vaktini israf etmeyin. Ayrıca genelde okullar size kurumsal bir mail tahsis ediyor. Kiminiz bunu bilmiyor. Bundan haberi dahi yok. Böyle yazışmalarda eğer üniversite size özel bir mail tahsis etmişse özel mailinizi kullanın. Üniversitenin size verdiği e-maili kullanın.